Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'da kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Wyncourt Kalesi'ni kuşatıyoruz, yani Svatya Krallığı'nın kaleleri buralar. Hemen bir başlayalım abi. Seri bir biçimde kaleye girip alıp çıkacağız. Oo, bakın ikili merdiven koymuşlar, bu bizim işimizi biraz daha hızlandıracaktır eminim. Bir okçularımızı konuşlandırdık. Çok güzel. Şu sağ tarafa az kişi geldi abi. Svatyalı avcısı falan, Lord okçusu falan indirmeye başladı. Ben oyunun sesini kısmam lazım. Tamam. Devam edelim abi. <clears throat> Hop, iki taraflı çıkmak cidden, ama bizim buraya daha fazla asker koyacağımızın anlamına geliyor bu. Bakın çok kolay bir biçimde çıkıyor abi. Şu şeyleri indirmemiz lazım bizim. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Bam. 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 <clears throat> Bam. Hop, adam eğiliyordu lan. Baba baba. Baba baba. Normalde bunlar bana hiç vuramaz da. <clears throat> Çok güzel. 2 F1 F3 abi. Benden 8 kişi gitmiş. Müttefiklerden 22 kişi abi. Tamam, kötü değil, kötü değil. Ama iyi de değil. <clears throat> Hiç kayıp vermemek bizim için daha iyi oluyor abi. Burası da tamam. Orada asker var mı yok. Aşağıda geri kalanlarda. 2 F1 F3 3 F1 F3 1 F1 F3. Herkes bir hücum etsin. 1 3. <clears throat> Destek kuvvet niye geldi bize peki? Onu öğrenmek isterdim. Bak bana atıyorlar. Hepinizi keser. 2 F1 2 F1 F2. Okçular bir beni takip etsin abi. Seri bir biçimde. Oha, kalkan uçtu. Kalkan uçurdular. 2 F1. Şu konuda önümde bir siper olursanız abi. 2 F2 F4 2 F2 F4 2 F2 F4 2 F1. Şu konuda kalın abi. Geçin şuraya.
Şöyle bir aşağıya konuşlanırsanız abi siz. Çok güzel, tamam. Ben buradan savaşı yönetebilirim abi. Bir backspace yapalım. Kaç kişi gelmiş? 62 kişilik bir ordu daha gelmiş abi. Siz aşağıya odaklanın abi. <clears throat> 2 F1. Şu konuma dizilirseniz abi yandan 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 oklayabilirsiniz diye düşünüyorum. İnşallah oklarsınız. <clears throat> Burada bayağı bir asker var abi bu arada. Bir bakalım, 17 kişi ölmüş, 10 kişi ölmüş, 29 zayiatımız var şu an. Toplam müttefiklerle 32 oldu abi. Yay var mı yay? Abi ben bir şu yayı alabilir miyim? 2 4. Aynen. Şu şekilde durmam gerekiyor yoksa öleceğim galiba abi. Aslında bizim okçular ne yapıyor şu an? Oklamıyorlar abi. 2 F1 F3 abi. Bir bakalım. Son 47 düşman askeri. Aa, aslında piyadeleri de buraya çekip hücum ettirebilirdik ha. Niye önceden gelmedi aklımıza bilmiyorum. Hızlı bir hücum olsun, hızlı. Hücum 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 hücum. 2 2 F2 2 F3. Ateş etme, sadece saldırın ha. Aynen aslanlar. Abim niye önce oraya girdiniz ki ya? Önce şuraya girin bak, şurada askerlerimiz bayıltılıyor, öldürülüyor. Demek ki orada bir askeri güç yok. Fazla bir askeri güç yok. Şu an bizimkiler de oraya intikal etti abi bir anda. Yani intikal ettiklerini hissettim abi bildiğiniz. Onca askerimiz orada savaşırken. Ay biz de ölmeyelim de abi. <clears throat> Aslında şu saatten sonra savaşı bitirip teslim olmalarını beklesek kötü olmaz aslında. Ama teslim olacakmış gibi de durmuyorlar abi. Baba baba.
Ay. Zaten bunu bekliyordum abi. Bizden 14 39. Çareniz yok. Kral Harlaos. Belki bize düzgün davranacağına dair onur sözü verir misiniz? Hiçbir şey verecek değilim. Ya teslim olsun ya da ölüme hazırlanırsınız. Teslim oluyorum diyor. Kral Harlaos. Madem teslim oluyor niye kaçıyorsun abi? Ben bunu sorgularım. Demek korkuyor bizden abi. Bizden korktu. Korkan adama bir şey yapmayız abi biz. Bizden korktuysa çok güçsüz bir adamdır o. Bir dakika. 41-13. Abi şunu giy ya. <laughs> Hasarlı kapalı mühür diyor ama olsun. Hasarlı masalı bizi koruyor abi. Lord Devliyan'ı almışız biz. Şimdi bu toprakları kime versek abi? Bir alana kadar erteleyelim. Şu çapulcuları bir yükselt abi. At içeri pardon. Niye yükseltiyoruz biz bunları değil mi? İnsan bir onu sorgular. Aa, burada asker oluyormuş ha. Daha daha güçlü. <coughs> Bunları vermeyelim abi. Kaleyi 87 kişi. Dihrim şehri 303 kişilik bir askeri garnizonu sahip. Suna 264. Abi gayrı Preven şehrine dalacak bir güç göremedim ben. <clears throat> Şuradan bir 50 kişilik bir ordu alacağım. Okçu alacağım daha doğrusu. Hatta 70 kişi de olabilir. <clears throat> 70 kişilik bir ordu aldık. Şimdi tekrar geçelim oraya. Bunları oraya vermemiz lazım abi. Gelin aslanlar. Yerleştir abi. Hepsini ver. Şu anda güzel oldu galiba. Aynen. 157 kişilik bir. Burada da bir yandan da şu dağ haydutunu bir kepitirsek. Gebermeye hazır ol. Bunlar kim ya? 84 kişilik bir grubumuz hemen bize yardıma yetişti abi. <clears throat> 3 F1 F2. Atlılar bir beni takip edin abi. 2 F1 şu konuda kal. 1 F1 şu konuda kal. Piyadeler yanlış konuşlandırdık ama <clears throat> yapacak bir şey yok abi. 1 F1 siz şu konuda kalacaksınız. Aynen. Bir baskın vurup çıksak mı diyeceğim. Zayiat vermeyiz abi. <clears throat> Zaten güçsüz asker bunlar. Bam.
Tamam. Oo, benim canım yok abi. Geri çıkıyoruz, geri çıkıyoruz. <clears throat> Geri dönün abi, geri dön. Bu bir savaş stratejisidir. Geri dönüp asıl orduyla karşılaştıralım biz bunları. Bam. Dönerken 2-3 tane de hasar verin tabi abi. Tamam, şimdi bir piyadelerimiz ve okçularımız bir hücuma geçiş yapsın abi direkt. 2 F3 F1 ateş etme. Direkt kılıçlarıyla girişsinler abi. Biz de bir bu konumdan şimdi yardıma gelecek abi. Bam. <clears throat> Geri çıkıyoruz abi biz. Aslanlar bir çıkın. <clears throat> Boğazım gıcıklandı. Bir şu konumdan bir savaş izleyebilirsek. Veyahut da abi attılar. Bunlar kaçmaya niyetleniyor. Biz bir bunların kellesini vuralım abi hemen. Şurada kaçan biri daha var hemen. 3 F1 F3 abi, bu saatten sonra hücum. <clears throat> Sen nane yedin kardeş. <clears throat> Ay. Ne yaptı lan o? Bir düşman asker kaldı, o da firar edecek galiba büyük bir ihtimalle. <clears throat> Bakalım ne olacak. Neredeyse zayiat vermemişiz abi. Çok güzel bir durum. <clears throat> Şunlardan önce bizimkiler yetişir bence, ne diyorsunuz? Bizim atlılar daha hızlı abi. Abi kaçmasın o adam ya. Benim en sevmediğim şey savaştan kaçmaktır. Çıkalım abi. Daha haydutları alamıyoruz. Neden? Çünkü yerimiz dolu abi. Wincourt Kalesi'nde aldık abi. Son Svatya Krallığı'nın son iki toprağı. Kelreden Kalesi ve <clears throat> biraz bir bekleyelim abi sonra. Veyahut da bir bizim ordulara bir şey emir verelim. Evlere dönsünler. Çünkü 9, 28 ve <clears throat> 14 askerleri kalmış. Dönün abi evinize. İhtiyacımız yok. Şimdilik ben de bir şöyle bir ilerleteyim abi zamanı. Hem askerlerimiz güçlensin hem de biz de biraz bir asker toplamaya yeltenelim diyeceğim. <clears throat> Bir dakika. Kod bir çarpmış. O zaman buraya geldi değil mi? Bir barış ilan edelim abi bir. Bakalım ne diyecekler.
Barış yapmak istiyorum. Burayı tek başıma kuşatabilir miyim abi, bir saniye. <clears throat> 44 kişiyim ama pek bir şeyin fark edeceğini düşünmüyorum abi. Geliyorlar. Aslında alır mıyım? Sen nane yedin abi şimdi. Ne oldu şimdi? Teslim oluyor da geber. 42 kişi de 34 askeri var. Dalıyoruz abi hadi. 34 kişilik bir garnizonları var abi. Bizimkiler çıkamadı bile. 34 askerimiz. Ondan 34 asker var. At 2 zarar almış, neden? Tam buradalar abi. Önümüzdeler, hatta şu konumdalar. Aslında tek başıma gelmem bir zarar olabilir mi diyeceğim. Ne zarar olacak ya. Hatta daha iyi oldu. Önden bir ordularını dağıttık abi, anlayacağınız işte. Baba baba baba. Siz kimsiniz lan benim ordularıma ha? Hı? <clears throat> Abi seni benim öldürmem lazım da neyse. Neyse hadi. Affettim seni. Çok güzel, buradan bir kill geldi. Hoppam. Uf. Svatyalı zırhlı benim tarafımda. Kellesini aldık abi. Vurun abi şunları. <clears throat> Bam. Çok güzel. Son 5 düşman askeri. Onları da indirince bitecek abi. 4 3 2. Kaçıyorlar abi şu an. Birini daha yakaladık. Ama indirebileceğiz mi? <clears throat> Abi siz diğerine gidin ya. Yine bir kişi kaçacak değil mi? Yine sonuncu kaçtı abi ya. Şu an deli oluyorum. Aslında ben gitseydim yakalardım da. Artık geç kaldık abi. Şu an bile gitsek yakalayabiliriz abi aslında da. Artık kale yavaş yavaş dışarı doğru gidiyor ya. <clears throat> Abi kaçmadan yakalayabilirsem çok efsane bir şey olur. <clears throat> Bu kadar kovaladım abi. Niye kaçtın ya? Çok güzel abi. Oo, ben bunların olduğunu bilmiyordum. Neyse alalım gari, Preven şehrinde kurarız bunları abi. Çünkü oradan asker aldığımız için. Talimli Nord Deyası, Talimli Nord Savaşçısını al. Hepsini aldık abi, çok güzel. Bir buradan bir çıkalım Preven şehrine. Aynen. Bir buraya yerleştirelim diyeceğim de abi ama o tarafa daha çok askeri birlik lazım. Neyse buraya da daha çok lazım abi ama. Kararsız kaldım ama ben buraya verdim abi gördüğünüz gibi. <clears throat> Şu 41 kişilik askeri birliği oraya vermeye gideceğim şimdi. Çünkü aslında buraya pek bir ihtiyaç var mı diye bakıyorum. Harin Ventio Kalesi. Abi yok ya, 157 kişi kalsın orada. Lord Rafael gel bakalım. Kuşatma Kulesi inşaat istiyor. Kuşatma Kulesi'nin inşaat 66 saat sürecekmiş. Ben bir elçimi göndereyim abi. Eğer hala istemiyorlarsa biz de barış yapmayız abi. Bu kadar olur biter yani. Bir de öldürüyormuş benim gönderdiğim adamı. <clears throat> O zaman düşünsün de. Lord Declan. Üzgünüm kardeş, seni alamam. Seni de alamam, kusura bakmayın. Almıyorum abi sizi. Şu sırada sizi ilgilendiren bir aciliyetli bir konu yok. Fakat şunu belirtmeliyim ki efendim, politikayla aram pek iyi değildir ve normal hayatıma geri dönmek istiyorum. Eğer en temel yönlendirmelerden ziyade daha yararlı bilgiler almak istiyorsan benim konumda daha uygun bir meslektaşımı istiyor. Getirmenizi öneririm. Bu esnada yapılması var mı? Bir elçi göndermek istiyorum. Svatya Krallığı'na. Artimener. Tamam. Senozda Kalesi kendime almak istiyorum. Derebeylerimden birine toprak vermek istiyorum abi. Hepsine teker teker kale vereceğim abi. Winchor Kalesi. Lord Lezalite. Lezalet. Şimdi hepsiyle aram iyi. Şimdi Gravin'de vermem lazım. Derebeylerimden birine toprak vermeni istiyorum. Tilbaut Kalesi. Greenland.
Derebeylerimden birine toprak vermeni istiyorum. Tevarin Kalesi, Lord Devlian. Toprak verelim abi. Ribelet Kalesi, Lord Nelak. Oo. Toprak vermeni istiyorum abi. Senizak Kalesi, Lord Far. Tamamdır. Geri kalan köyleri falan da ben aldım abi. Hadi görüşürüz. Senin yerine de değiştireceğim abi bu arada. <clears throat> Bir Ymira'yı bulabilirsek abi Ymira'yı geçiririz oraya. Bir dakika, ben şu adamları bir kesmem lazım. Oo, bir saniye. Bizi çağırmış mıydık ya? Ha doğru, savaştayken çağırmıştı abi. Ben unuttum vallahi. <clears throat> Mesajımı almış olmalısın. Şiirimiz yok, kusura bakma. Gösterir abi, tamam. Bir ara yaparız düğünümüzde. Sultan Hakim'den bir görev isteyelim. Görev verirse bir sonraki bölümde görev yapacağız abi. <clears throat> Ben bu arada şu 77 kişilik bir grup vardı ya, onu kesmem lazım. Sultan Hakim. Konuş. Göreviniz var mı? Geçen gün askerimi kontrol ediyordum ben. Abim sen de altı memlüklü memlüklü. Bir kaydedelim abi, ne olur ne olmaz. Gelmişken bir hana da girelim. Altı memlüklümüz var zaten abi. Onları veririz. Bunduk. Gezgin Saçları. Rolf. <clears throat> Bunduk savaşçı abi. Gezgin aşık. Senden bir şiir öğrenelim. Neyse, okumayacağım bu bölüm. Aslında Bunduk'u alabiliriz abi ya. Alalım Bunduk'u. Bunduk ya da Rolf alalım. Rolf biraz daha bilgili. Ben Kadim ve muazzam Rolf evinden Rolf'un oğlu Rolf. Evini hiç duymamıştım. <clears throat> Gerçekten belki cehaletinizi affedebilir. Atalarımızın toprakları çok çok uzakta, dağların ardındadır. Hı. <clears throat> 300 dinara sen aldık abi, gel. Ne yapacaktık abi? Ha. Şuraya geliyoruz. Tevarin Kalesi. Girdik abi buraya. Yok. Ay. Sarent Memlüklerin hepsi burada. Ne yapacağız? Yapamayacağız abi büyük bir ihtimalle görevi. <clears throat> Sunu şehrine bak.
Abi nasıl olamaz ya bizde ya. Saranit Memlüklü. Saranit muhafız olmaz mı abi? Sengutçe Kalesi'ne bakalım. Saranit okçusu var. Kıdemli Nord okçusu. Derçius Kalesi'ne bakalım. Saranit kıdemli yazısı, kıdemli okçusu, Nord okçusu diyor. <clears throat> Tilbart Kalesi. Allah Allah. Ben bu Memlüklüleri ne yapmışım ya? Harcadım mı diyeceğim. Nasıl harcayacağım? Saranit muhafızı, kıdemlisi, <clears throat> Saranit okçusu diyor. <sighs> Ben şimdi sana nereden bulacağım abi Saranit Memlüklü ya? Yine bizi uğraştıracaksın değil mi? Ben var diye biliyordum abi ya. O değil. Saranit Sultan'ına bayağı bir işbirliğimiz var abi. Noyan diyor. Noyan tamam. <clears throat> Ben bir köyü yağmalasam abi. Köyü yağmalasam acaba aslan askerler güçlenir mi? Nemeca köyü. Evleri ateşe ver abi. Şu an alıyoruz abi. Dalma be. Tamam. Bir saldıralım abi. Abi videoyu burada bitirelim. Daha fazla uzatmayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.